Arkadaşlar, ben Nail. Bugün kırk iki bin kupa olacağım. Byron'u alacaktım. İsterseniz şimdi başlayalım. Hangi map oynayak? E, futbol oynayak. İsterseniz şimdi başlayalım. Maçımız başladı. Em şey Jeon çok gıcık olacak. Aa, çok kötü olacak. Bir de böyle part şeyler yapacağız. Böyle devamı olacak. Böyle kırk iki, üç, kırk üç bin, kırk dört bin, kırk beş bin, kırk altı bin, elli bine kadar. Ondan sonra yine yapacağız. Evet işte. Şimdi maça konsantre olalım. Oh. Şuna can yapayım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bu maçı yeneceğiz gibi. Ama bilmez. Bilmiyorum. Belli olmuyor. Yani. Oh my god. Ölüyorum, ölüyorum neredeyse. Bakalım, bakalım ilk golü kim atacak? Bence onlar atacak gibi. İlk golü. Ya da biz. Ya ben bence biz atacağız ilk golü. Ama belli olmayacak. Olmaz. Uf, zannettim atacaklardı. Atsaylardı var ya. Çok kötü geldi ya. Şöyle gecede basayım. Öldürdüm. Emze. Çok güzel. Hmm. Bir de bir reklam yapacağım şimdi. Ya. Hmm. Tamam. Canım çok azdı şimdi can yaptım. Can yaptım, can yaptım kendime. Şöyle gadget'e basayım böyle. Hayır be. Çok kötü oldu oldu. Evet yaptı. Akıllıca yaptı. Şöyle can yapayım. Peki. Şimdi Phoenix'e sıra. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Yendik gibi. Hadi. Hayır be. Hayır. Sana öldürdü ben de beni. Hadi yaparsın. Hayır be. Çok güzel olur. Hadi. Çok güzel. Byron'u öldürdüm. Barry'i öldürdüm. Barry. Canım on altı. Oh. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Böyle devam. Böyle devam. Hadi. Ve gol! Tam tamına yirmi bir saniye kala bir sıfır yeniyoruz. Ve bronz iki oluyorum Byron'la.
Maçımız başladı. Kazı çok kötü olacak. Kazı. Kazi yani. O çok iyi çünkü. Edgar. Edgar. Edgar mı indirmiş lan? Yani kesinlikle Edgar mı indir? Kazi neden giriyor anlamıyorum be. Hadi. Onu oyalandırdım. Kazı'yı oyalandırdım. Hadi yaparsın. İşte bu. Allah'tan Kazı'yı oyalandırdım. bir sıfır. Hadi yaparsınız. E, yaparız yani. Çok güzel. Hadi. Bana ver. Ya pası verme einfach. Hadi. İşte o. Gol değil. Nasıl atamadı be. Ah, ah. Çok güzel. Öne verdim Colt. Geride bastım. Ah. Bana beni bir vuruşla öldürdü. Hayır. Bir bir. Bir şey olmaz. bir bir. iki bir değil ya da bir sıfır değil. Hadi. Golü. Gol! Son maçımızda yendik. Son maç mı bilmiyorum. Şimdi bakalım bir. Son maçımız değildi. Son maçımız değildi. Bronz iki oldu. Velo. Squeak alıyorum o zaman. Öbür brawler'da Squeak. İsterseniz şimdi başlayalım. Son maçımıza. Olursa tabii, yenersek tabii. Ve başladı. Maçımız başladı. Şansımıza bak. Botlar çıktı. Şansımıza bak. Botlar çıktı. Çok güzel. Çok güzel şansımız. Yeneriz inşallah. Şu Colt. Oh, çok güzel Colt. Ha, Colt değilmiş, Rosa'ymış. <laughs> Ee, Colt gördüm de. Hadi. Po. <laughs> Fang ne yapıyorsun? <laughs> Oh my god. Fang. Oh, Allah'tan gol atmadılar. Öldü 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 öldü. Colt sen de öl. Bir... Oh my god. <laughs> Böyle yaptım. Hey. <laughs> Yine aynı şeyi yaptım. Ya şu Fang orada ne yapıyor? <laughs> Ne yapıyorsun? Hmm. Boş boşuna gitti. Yine de bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şu geçide basayım. Şöyle orada yavaşladım sana. Çok güzel ultiydi. Müthiş ultiydi. Müthiş. Bak şu Fang, yenilirsek Fang'den dolayı yeniliriz. Çok kötü oynuyor. Bu ne?
Bak o Fang orada ne yapıyor? Bak. Çok güzel ulti yaptım. İkisini de öldürdüm. Müthiş. Müthiş yaptım. Müthiş. Çok güzel. Hadi yeneriz yeneriz. Yendik ya zaten yendik. Ve maçımız bitiyor. Yeniyoruz. Ve gol. dokuz kişi öldürdüm ve dört kez öldürdüm sadece. Müthiş. Müthiş. Ve bronz iki. Squeak müthiş. Ha bir de şey söyleyecektim ya. Yani şey reklam yapmıştım ya. Burak'ın yani kuzenimin em, kuzenimin kanalını em, söylemiştim. İsmi Burak's Spielzeugen. Yani öyle çünkü em, Türkiye'de değiliz. Almanya'ya taşındık. Almanya'dayız. O yüzden öyle ilk videosu hariç her şey Brawl Stars videosu. Bir de short videolar hariç. Em, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man. Pew.